Bundan önce son çektiğim videoya bakarsanız aradan iki haftalık bir süre geçtiğini göreceksiniz. Bu iki haftalık süre zarfı içerisinde aslında ben iki tane video yükledim YouTube'a, fakat ikisi de sebepsiz yere yayından kaldırıldı. İki videonun da konusu Covid on dokuz virüsünün insan yapımı olup bir biyolojik bomba olduğuyla alakalıydı. İlki bu konunun kısa anlatımı, ikincisi ise daha geniş kapsamlı yapılmış bir araştırma sonucu ortaya çıkan videolardı. Bu sebepten dolayı ilkini bir kenara ayırdım, ikincisini Facebook hesabımızda yayınlayacağım. Oradan bunu izleyebilirsiniz. Peki biyolojik bomba nedir? Biyolojik savaş nedir? Tarihte nerelerde kullanılmıştır? Nasıl kullanılır? Nelerden oluşur? Bunlarla ilgili ayrı bir video yapayım dedim size. Öncelikle şuradan başlayalım. Yapacağınız basit araştırmalarda karşınıza çıkacak ilk biyolojik bombanın Moğollar tarafından kullanıldığını söyleyecek size. Fakat bu doğru değil. Tarihte bilinen ilk biyolojik bombayı Asurlular kullanmıştır. Asurlular kale savaşlarında ve meydan savaşlarında düşmanlarının içme sularına ve tuvaletlerine hastalıklı ölü hayvan leşleri ve insan ölüleri karıştırmak suretiyle karşı tarafa hastalık bulaştırarak biyolojik bombayı icat etmiştir. Peki neden araştırmalarda karşımıza ilk Moğollar çıkar? Çünkü Moğollar biyolojik bombaları en etkin kullanan ordudur. Aynı zamanda Moğolların biyolojik bomba kullanımı ile alakalı diğer milletlerden daha farklı bir sebebi vardır. Diğer milletler sadece savaş kazanmak için biyolojik bomba kullanırken Moğollar sadece savaş kazanmak için biyolojik bomba kullanmamışlardır. Şimdi hepinizin de bildiği gibi Moğol İmparatorluğu Cengiz Han tarafından kurulup Moğol e, kabilelerini birleştirip içine Türk kabileleriyle, gerçi Moğollar da Türk, o ayrı bir konu, buna ayrı bir video çekeriz. E, içine Kırgız, Tatar, Kıpçak dediğimiz Türkleri de karıştırarak kurduğu imparatorluk. Ve Cengiz Han'ın en önemli hedefi bütün dünyayı ele geçirmek, dünyayı fethetmek. Bugün bununla ilgili bazı söylentiler de var zaten. Hatta bu Covid on dokuzun bu sebepten ortaya çıktığı ile ilgili de bazı komplo teorileri bulunmakta.
Bunları hepiniz duyuyorsunuzdur. Tek dünya devleti, işte tek para birimi, sınırsız e, ülke, ülke yok. Sadece tek bir dünya ülkesi şeklinde. Bunun e, en eski uygulamaya geçiricilerinden bir tanesi de Cengiz Han'dır. En eskisi değildir, en eskilerinden bir tanesidir. Bu Türk kültüründe genel olarak vardır zaten. Göktürklülerde vardır, Hunlarda da vardır, İskitlerde de vardır. Aynı zamanda Türk kültürünün dışında Romalılarda da olmuştur ama ağırlık Türk kültüründe vardır. Türk kültüründe olmasının en önemli sebebi de Türkler genel olarak dünyaya adalet dağıtma meraklısı bir millettir. Biz, bizim böyle bir merakımız vardır. Bu bence güzel de bir meraktır. Hoş da bir meraktır. Keşke bu adalet duygumuzdan hiçbir zaman ödün vermeyebilsek. Peki bunun biyolojik bombayla ne gibi bir alakası var? Şöyle bir alakası var. E, Moğolların e, dünyayı fethedebilmek için yola çıktıklarında kendilerine en gerekli olan şey ordu. Fakat Moğollar çok fazla savaştıkları için, çok fazla kalelere saldırdıkları için orduları çok kolay derecede azalıyor. Ve Cengiz Han bunun önüne geçmek için bazı çözümler üretiyor tabii ki. İşte biyolojik bomba da bu çözümlerden bir tanesidir. Bazı kaleleri fethederken kalelerden içeri mancınıkla hastalıklı fareler ve hastalıklı insanlar yollayarak oradaki halkı e, hastalandırarak kaleleri bir şekilde teslim alma yoluna gitmiştir. Bazı kaleleri anlaşarak almıştır. Bazı kaleleri aldıktan sonra bu anlaşmaya uymamıştır. Bunlar apayrı konular ama bizim konumuz şu an kullandığı biyolojik bombalar. Yani Cengiz Han aslında kaleyi savaşarak alabileceğini bilse de savaşmadan bu yola başvurmuştur. Bunun da en önemli sebebi ordusunun sayısını azalmasını engellemek. Peki yakın tarihe gelelim. Yakın tarihte birçok ülkeye e, biyolojik bomba kullandığı ile ilgili iddiada bulunulmuştur. Fakat bunlardan kanıtlanabilen e, tek bir tanesi vardır. Bu da bin dokuz yüz otuz bir yılında Japonya'nın Mançurya'da biyolojik bomba kullandığı ile ilgilidir. Japonya'da daha sonra bunu kabul edip özür dilemiştir. Fakat ne kadar inkar edilse de benim şahsi görüşüme göre tarihte kullanılmış en acı biyolojik bomba Amerikalı yerlilere kullanılmıştır. Fransızlarla Amerikalı yerliler arasındaki savaşta İngilizler çiçek hastalığı geçirmiş hastaların battaniyelerini iyi niyetliymiş gibi Amerikan yerlilerine dağıtmışlardır. Ve Amerikan yerlileri bu hastalıktan telef olmuşlardır.
Biliyorsunuz Amerikan yerlileri bin yıllarca modern dünyadan izole yaşadıkları için tıpları da modern tıbba yaklaşamamıştır. O sebepten dolayı çiçek hastalığına herhangi bir ilaçları da yoktur ve maalesef e, analar çocuklarının ölümünü izlemiştir. E, eşler kocalarının, karılarının ölümlerini izlemiştir. Karşılarında eriyip gitmelerini izlemiştir. Bana göre bunun adı bir soykırımdır da hadi neyse. Peki bu biyolojik bombaların kullanımı nasıldır? Biyolojik bombaların kullanımı ikiye ayrılıyor. Bunlar, e, bunlardan bir tanesine çizgisel yayılma, diğerinde de nokta kaynaklı deniliyor. Nokta kaynaklı denilen biyolojik bomba e, bir işte sis bombası gibi, ses bombası gibi ufak bir bombanın içine yerleştirilmiş biyolojik ajanların e, patlatılarak çevreye yayılması, işte zarf içinde yollanması. Bir dönemler dönem şarbon çok modaydı biliyorsunuz, çok ünlüydü. E, içme suyuna veya havalandırmaya karıştırılarak e, ortalığa yayılmasıyla kullanılan e, bomba türüdür. Çizgisel yayılma ise birazcık daha farklı. İşte belirli bir kamyonun veya hava aracının e, içinden püskürterek kullanımı e, ve solunan havaya nüfus ettirilmesiyle e, kullanılan biyolojik bombaya da çizgisel yayılma deniliyor. Şimdi bu çizgisel yayılma nokta kaynaklıdan çok daha etkili. Neden çok daha etkili? Bir kere her şeyden önce bunu kabul etmeyebilirsin. Bu doğa ananın bir suçu diyebilirsin. Yani e, bugün de görüyoruz işte diyorlar ki yarasalardan türedi, e, pangoline bulaştı, pangolinden insanlara geldi diyorlar. E işte bak hani çok kolay bir şekilde bunu inkar edebilirsin. Gittin bir ülkeye, herhangi bir şehrine girdin, hangi şehrine bırakmak istiyorsan, e, hafif böyle ücra, hafif ücra olmayan e, bir yerine gittin ve bu biyolojik ajanları bir şekilde kamyonun arkasından püskürttün, bastın gittin ondan sonra ve o hastalık bir anda türedi. Kimsenin aklına o kamyon gelmez. Ve bu suç doğa anaya atılır. Derler ki Allah'tan gelen bir şey, doğadan çıkan bir şey e, ve bu hastalıkla mücadele edeceğiz. Aynı zamanda yıkımı da diğer bomba türlerinden çok daha fazla olur. Yani bir nükleer bomba veya bir kimyasal bombadan çok daha fazla bir yıkım olur.
Diğer bomba türleri sadece askeri ve siyasi etkiler yarattığı gibi e, biyolojik bomba bunun yanında sosyolojik, psikolojik, ekonomik, coğrafi, tıbbi e, birçok alanda etkili olabilir. Aynı zamanda uğraşması da çok daha zordur. Çünkü neden? Bu biyolojik ajanlar zaman içerisinde mutasyon ya da evrim geçirdiğinden dolayı sizin bulacağınız ilaçlar, aşılar belirli bir süre sonra e, işlevselliğini yitirir. Ve siz sürekli bu bombanın etkisiyle uğraşmaya devam edersiniz. Bu sebepten dolayı da hem daha etkilidir hem de daha ucuzdur. Nükleer bombayı atarsınız, o orada patlar. Patladıktan sonra etkisini oturur izlersiniz. Ama biyolojik bomba öyle değil. Biyolojik bombayı bırakırsınız, belki yıllarca o biyolojik bombanın etkisinde o coğrafya yaşar. O coğrafyadaki halkı da e, o ülkenin tasfiye etmesi de bir işe yaramaz. Tasfiye ederse daha tehlikeli zaten. Oradaki nüfus başka şehirlere geçince o biyolojik ajanlar da o insanların vücuduyla birlikte, hayvanların hatta vücuduyla birlikte e, diğer şehirlere de taşınır. Peki bu biyolojik bombalar kaça ayrılıyor? Bu biyolojik bombalar ikiye ayrılıyor. Şimdi bunlara biyolojik ajan deniyor aslında. E, biyolojik ajan basit tabirle şöyle diyebiliriz. Halk arasında biyolojik bomba, bunun akademik dili de biyolojik ajan. Biyolojik ajanlar ikiye ayrılıyor. Bunlardan biri toksinler, diğeri de canlı mikroorganizmalar ve bunların sporları. Toksinler dediğimiz organizma mikro ve mikroorganizmalardan elde edilen zehirler. İşte bunların içerisinde yılan zehrini katabiliriz, mantar zehrini katabiliriz. Bu tarz e, toksinler. Bunlar aslında e, kimyasal silah olarak adlandırılmış belirli bir süre. Fakat bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Biyolojik Silahlar Konvansiyonu'nda bunun da bir biyolojik bomba olduğu kabul edilmiş. Diğer bomba türü canlı mikroorganizmalar ve sporları dediğimizde bunlar da bilmeniz gereken bakteriler, virüsler ve genetiğiyle oynanmış mikroorganizmalar. E bunun tabii başka e, türleri de var ama bunları bilmeniz yeterli. Az önce bahsettiğim gibi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Biyolojik Silahlar Konvansiyonu e, kuruluyor ve ülkeler bu konvansiyonda biyolojik silah üretimini durdurmayı, iptal etmeyi, e, hatta laboratuvarları im-, imha etmeyi kendi aralarında kararlaştırıyorlar ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bu, bunu da yürürlüğe sokuyorlar. Fakat uyuyorlar mı? Tabii ki uymuyorlar.
Ondan sonra biz de ağzımızda maskeyle, elimizde eldivenimizle sokaklarda dolaşmak zorunda kalıyoruz. Hatta sokaklarda dolaşamıyoruz bile, evlere tıkılmak zorunda kalıyoruz. Peki nelere biyolojik bomba diyebiliriz? Son olarak da buna değinelim. Biyolojik bomba diyebilmemiz için e, bir kere kullanılan ürünün biyolojik olması gerekiyor. Yani e, barut gibi işte nükleer gibi patlayan bir şey değil de bir biyolojik e, varlık olması gerekiyor. Az önce bahsettiğim gibi bir mikroorganizma, organizma veya bu organizmalardan elde edilen toksinler. Aynı zamanda etki alanı da tamamen biyolojik varlıklar olması gerekiyor. Tabii bu, bu biyolojik varlıklar neler? İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler. İşte bu bilgilerin ışığında baktığımız zaman aslında biyolojik bomba olduğunu bildiğimiz bir sürü şeyin bize biyolojik bomba olmadığı yutturulmuştur ve yutturulmaya da devam edilecektir.